Merhaba sevgili dostlarım, on beş Nisan Perşembe günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Bugün saat dokuz otuz dörde kadar Ay Boğa burcunda ve boşlukta ilerledi. Çok büyük bir oranda saat üç ile üç sıfır sıfır ile dokuz otuz dört arasında hem Boğa burcunda hem de boşlukta ilerledi Ay. Dolayısıyla da sabah kalktığımızda kendimizi gene Ay'ın aynı kendini boşlukta hissettiği gibi boşluk enerjisinde, boşluk hissiyle uyanmış görebiliriz. Ve ayın boşlukta ilerlediği saatlerde saat dokuz otuz dörde kadar bizim için önemli olan, önem verdiğimiz sonucunun sağlıklı ilerlemesini istediğimiz işlerimize başlangıç vermemek çok daha iyi olacaktır. Eğer bugüne dair e, önemli bir görüş, görüşmeniz, bir önemli proje başlangıcınız, önemli bir imzanız, alım satımınız, herhangi sizin için önemli olan bir işiniz varsa saat dokuz otuz dörtten sonrayı kendinize baz almanız çok daha iyi olacaktır. Saat dokuz otuz dörtten sonra Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak sevgili dostlarım ve günün geri kalanında son iki güne oranla çok daha hareketli ve enerjik bir güne başlayacağız. Ee, özellikle zihin dünyamızın hızlanması, beklenen haberlerin gelmesi, mobil hayatın e, seri bir şekilde ilerlemesi, e, telefonların, e, mesajların, konuşmaların artması, aileyle beraber iletişim geliştirilen işler, ortak fikirler gündemde olabilir saat dokuz otuz dörtten sonra. Daha sonrasında önümüzdeki birkaç günü de etkisini alacak şekilde Güneş'in Jüpiter'le olan sekstil açısını karşılayacağız bugün. Umutlarımızı, dileklerimizi, olumlu düşüncemizi destekleyen çok güzel bir enerji Güneş ve Jüpiter etkileşimleri. Özellikle bugün olduğu gibi olumlu, uyumlu etkileşimlerde kendimizdeki o iyimserliğin, pozitif tarafın çok daha öne çıktığına tanık olabiliriz. Bugünlerde önümüzdeki birkaç günü de içine alacak şekilde yurt dışı ile bağlantılı işlerde, yabancı sektörlerde, yabancı dille alakalı işlerde, basın yayında, turizmde, akademisyenlikte, kişisel gelişimde, felsefede, astrolojide ve sanat dalında çalışan işler kendilerinde motivasyon anlamında çok güzel etkiler görebilirler. Yaratıcılıklarının arttığına tanık olabilirler. Herkese güzel bir perşembe diliyorum. Hoşça kalın.